Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Gündem haberleriyle karşınızdayız. Serenay Sarıkaya ile Kıvanç Tatlıtuğ'u buluşturan Aile dizisinin çekimlerine başlanılmış ve yılbaşı itibariyle sete çıkması bekleniyor. Herkes bu iki çifti birbirlerine çok yakıştırdı ve onların dizisini merakla bekliyoruz arkadaşlar. Diziden olan görüntüleri de sizlerle paylaşacağız. Bugün ise bizden bu kadar arkadaşlar. Bizleri izlemeyi, takipte kalmayı unutmayın. Bildirim bölümlerini açmanız yeterli ki anında haberlerden siz haberdar olun. Bugün ise bizden bu kadar. Hoşça kalın.